Merhaba dostlar, sevimli köpeklerimizi çekmeye devam ediyoruz. Kumu dağıtmayalım lütfen, kumu dağıtmayalım. Evet, evet değerli dostlar. Koşturup koşturup arkadan dolanıp geliyor köpek. Evet, sorti yapıyor diğer köpeğe doğru. Evet, değerli dostlar. Sevimli köpeklerimizi çekiyoruz. Bakın, sorti yapıp geliyor. Kendine göre bir oyun çıkartıyor. Evet değerli dostlar. Kanalımda kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Dağıtma oğlum kumu. Hadi gidin artık, kumu dağıtıyorsunuz. <laughs> Evet, su içmeye gitti. Susamış. Oynarken çok yoruldu. Su içmeye gitti, tekrar geldi. Diğer köpekle. Evet, kumda. Köpeklerin kum keyfi. Evet. Darıldın mı? Bak darıldı, burnunu soktu kumun içine değerli dostlar. <laughs> Evet. Yapma öyle, hapşıracaksın şimdi. Evet değerli dostlar. Kuma gömdü kafasını. Sen deve kuşu değilsin ama. Niye kuma gömüyorsun kafayı? Evet değerli dostlar. Köpeklerin kum keyfi, kum sefası devam ediyor.